Şimdi bu takım şey olmadığı için santrfor da yok. Kaleci mecburen onu koyacağız. Orada da Mert Hakan'ı koyduk Sosa'yla. Ben olsam aynı şekilde Mert Hakan'ı ben çok beğeniyorum ama Gustavo olsa Gustavo Sosa aynı şey kullanırım ama şey ekrana vermedik herhalde değil mi? İki tane yani ama bunlar gole gidecek yani. Ama bu arada ya o üç kişi ve Sosa direkt gole gidecekler. Yani dört tane orada çoğalacak adam lazım. Fenerbahçe çoğalamıyor. Çoğalamadığı için de gol şansı az oluyor. Onun için de hem santraya geçecek savunma, üçlü savunma çok geri oynuyor. Arada mesafe var. Bir, yani pozisyon olsa da göstersem inanılacak gibi değil. Takım oraya gitmiş, üçlü savunma. Yayın biraz arkasında Beşiktaş gibi değil. Halbuki onlar çıksa süper olacak.
Evet.
Süper olacak. Ama çok geride oynuyorlar. Arkada arada boşluk var yani git gel. Birkaç tane şeyi değiştirmesi lazım hocanın. Tabii gene klasik şeyi söylüyorum. Derbi maçları belli olmaz ama tabii. Şimdi bizim yayınları izliyorum. Bizim televizyonun <laughs> diyor ki Fatih Terim işte kaleci Berke var diye işte uzaktan şut atın dedi. Zaten hiç kimsenin söylemesine gerek yok. Ben de olsam yani vurun derim yani. Çünkü çocuk ya daha bir de stresi var, şusu var, busu var. Daha yani biraz daha tecrübelensin. Daha çok daha iyi kaleci yok. İnşallah milli takımda görür inşallah ama şu anda Fenerbahçe bana göre çok büyük bir hata yaptı. Şampiyonluğa girerken Harun'u verdik. Ve diyeceksiniz ki o da oynamıyor. Ama iyi bir kaleci alacaktı. Onu bunu bilmem. Yani ben bu derbiyi onun için biraz Galatasaray'ı bir tık daha Fenerbahçeliler bana kızmasın. Yani bu transfer şeylerinden yani kaleci almadılar iyi bir kaleci diye biraz daha şanslı görüyorum Galatasaray'ı.
Serdar Sarıdağ, daha baskın gördüğün bir taraf var mı derbide? Eğer varsa sebeplerin neler?
Yani baskın gördüğümüz taraf kağıt üzerinde baktığımızda tabii Galatasaray gibi gözüküyor. Çünkü Güvenç Hoca'nın da belirttiği gibi Altay'ın olmaması, evet. Bir kaleci olmayabilir. Kabul ediyorum. Ama bir kaleciyle birinci kaleciyle ikinci kaleci arasındaki kalite farkı ki Berke de eminim ki tecrübe farkı diyelim, doğru söylüyorsun.
Tecrübe diyelim de yani adamı üzmeyelim.
O da kaliteli bir kardeşimizdir. O gencecik çocuk çünkü. İnşallah o da Altay gibi, Ersin gibi, Uğurcan gibi önü açık olur.
İnşallah.
Kariyeri iyi olur inşallah. Ama birinci kaleci ile ikinci kaleci arasındaki tecrübe farkı bu kadar açık olunca hocamın dediğine geliyor. Doğru söylüyor.
Bu aynı zamanda Galatasaray için de geçerli. Allah göstermesin. Yani aynı akıbeti Altay'ın yaşadığı aynı sıkıntıyı Muslera da yaşadı da bu bir plansızlık ama bu yapılmış öyle veya böyle.
Ki yaşadı geçen sene Galatasaray.
Biz bugünü konuşuyoruz. Derbiyi konuşuyoruz. Dolayısıyla kaleci farkı ciddi derecede var iki takım arasında. Şimdi Vitor Pereira ne yapacak? O topu kendi kalesinden mümkün olduğu kadar uzak tutabilecek bir oyun anlayışı içerisinde. Şimdi Fenerbahçe'nin kadrosuna baktığın zaman hepsi ayağı iyi adamlar. Sosa, İrfan Can, Mesut Özil gibi ayağı iyi olan oyuncular var. Keza Mert de öyle tempolu bir oyuncu. Evet. Hani orta sahadaki hakimiyeti ben alayım, atarım veya atmam, maç 0-0 biter, yenilebilirim, yenerim o ayrı ama mümkün olabildiği kadar topu uzakta tutayım. Şimdi uzakta tutabilir mi? Galatasaray'ın kadrosu buna müsaade eder mi? Bence etmez o kadro. Baktığınızda. Ciddi bir sıkıntılı bir maç her iki takım açısından. Şimdi fakat şu var. Biz Galatasaray'ı bir adım önde görüyoruz ama Trabzonspor maçına başlayan Fenerbahçe, Mesut Özil'li Fenerbahçe iyi başladı. Bazen sanki bu Pereira'nın bu inat ettiği anlayış üst düzey maçlarda, büyük maçlarda biraz işe yarıyor gibi geliyor sanki.
Hatta şimdi Burhan Can Terzi de teyit eden bir şey göndermiş. Fenerbahçe topla çok az oynadığı 3 maçın ikisini kazandı. Kaybettiği maçta Trabzonspor maçı. Yani kırmızı kart yediği maç.
Evet. Yani ama kalen sıkıntılı. Bir de santraforun yok. Bu nedenle ben kaotik bir ortamda oldukları için Fenerbahçe'yi sanki biraz önde görüyorsun. Çünkü çok ihtiyacı var. Ters tepiyor bazen böyle şeyler. Geçen sene Erol Hoca'nın da ihtiyacı olduğu bir dönemde derbide iyi işler yapmışlardı. Uzun vadede oraya çözüm getirmez ama o ayrı bir konu. Fakat şu var Kerem. Bu derbi berabere biterse eğer, yani Beşiktaş'ta bugün artık yerden yere vurulan Beşiktaş'ta aralarında bir puan farkı da yok. Berabere bittiği zaman. Birisi yeni
Galatasaray'ın 2 puan, Fenerbahçe'nin 1 puan önüne geçeceğini belirtti.
bir puan, aynı puandalar neredeyse bak. Şimdi burada berabere kaldığınız zaman Trabzonspor'da yendi diyelim. Artık ne Beşiktaş, ne Galatasaray, ne Fenerbahçe şampiyonluk yarışında Trabzon'u geçtim. Hatay'ın bile, hatta yenerse Konya'nın bile rakibi değilsin puan anlamında söylüyorum. Kapanır mı?
Yok kapanır. Kapanır.
Konya'nın kapandı tamam.
Kapanır. Hepsi kapanır.
Hatay'ın kapandı tamam. Trabzon'un kapanır mı? Yani üçünün aynı anda kapanmıyor.
Ha, bu arada zaten
Trabzonlar
Evet.
odaklanılması gereken orada Trabzonspor.
bana bak,
Ama
Ligin
Trabzonlar kapanır
arada
lideri.
desek var ya mahveder.
takımlar var artık.
Evet.
Sen bak kaçıncı haftadasın? Arada takımlar var artık.
Yani
Ligin devre arasına kadar böyle giderse, bu fark devam ederse geçmiş olsun. O yüzden beraberlik çıkmaz bu derbiden gibi geliyor bana.
peki bir şey soracağım ya. Hepimiz şöyle bir düşünelim.
Hepsi o riski alacak.
Bak şimdi Çiçildao ile Berkan var orta saha.
Zaten yenilen bitti.
Bak tamam da
Bak yenilen o yarıştan bayağı bir kopar.
şimdi
Hocam bir şey daha söyleyeyim. Belki sizler de hak vereceksiniz. Aynı zamanda bu iki takımın Tıpkı Beşiktaş'ta olduğu gibi iki tane de Avrupa maçı var. Fikstürü zor. Diğerlerinin haftada tek maçı var.
Ya onları boş ver. <laughs> Ya gene yorgunluk deme bana.
Yorgunluk hocam.
<laughs> Ya yok abi ya.
<laughs> Yorgunluk.
Allah aşkına. Şey bak burada bir şey söyleyeceğim. Bak hepimiz düşünelim. Şimdi Berkan'la Çiçil'de orta saha, Halil'i sayma. Sayma yani oralarda yok veya fark etmez Feghouli'yi sayma. Şimdi orada Fenerbahçe'de bak. Mert Hakan, Sosa, Mesut Özil, İrfan Can. Ya 4 tane adam var ya. Üçü çok üst düzey klas adam yani. Şu orta sahadan çok o üstün. Çok çok üstün. Yani onlar orada pas pas yaptığı zaman bu Galatasaray'ı bayıltabilirler yani onu da söyleyeyim. Bak Halil.
Bekleyip göreceğiz.
Bak Halil yeri gelmiyor zaten. Veya Feghouli de o kadar gelmiyor. Ama tekrar söyleyeyim Mesut Özil. Ya bana göre çok iyi durumda. İrfan Can Kahveci, Sosa, Mert. Bu dörtlü. Burada iki tane adam var. Bak iki tane adam var. Halil'i saymıyorum yani. Veya Feghouli, işte Feghouli olursa 4'e 3. Yani burada Fenerbahçe'nin avantajı var. Yani orta sahada avantajı var. Hiç yenerse de ben şaşırmam.
Ama hocam şöyle bir problem var bence Fenerbahçe'de.
Tamam.
Şimdi Fenerbahçe arkada beklerken 5-2-1-2 gibi savunuyor. Beşli bir savunma arkada. Onların önünde Mert Hakan, Sosa. Ve hoca Pereira ısrarla Mert Hakan ve Sosa'nın stoperlerin biraz daha önünde konumlanmasını istiyor. Ama oyuncular da içgüdüsel olarak buna alışkın değiller ve oyuncular merkez olan baskısı da yok Fenerbahçe'de bu arada. Ya Fenerbahçe çok fazla hadi kaleciye baskı yapayım, stoperlerin üzerine baskı yapayım yok.
Yok canım, kim yapacak zaten ya?
Ve burada ama en büyük handikap şu. Tabii ki Mert Hakan, Sosa, İrfan Can, Mesut, işte Pelkas vesaire bu oyuncular çok değerli oyuncular elbette ama şöyle bir problem var. Oyuncuların arasındaki mesafe o kadar uzuyor ki bazen. Mesela Fenerbahçe orta saha çizgisinin 10 metre ötesinde baskıyı yapıyor özellikle. Şimdi bekleri de mahsus, beklere hiçbir baskı yok Fenerbahçe'de. Rakip sahanın orada. Diyelim ki Yedlin topla buluştu, Patrick Van Aanholt topla buluştuğu anda Fenerbahçe bir baskı yapmayacak orada. Ne zaman orta saha çizgisini geçecek Galatasaray bekleri hemen o anda Samuel Osayi ile işte Ferdi vesaire kim oynayacaksa onlar baskı yapacak. Ama problem şurada vuku buluyor Fenerbahçe'de. Öndeki Mesut'la İrfan Can mı demiştik?
Evet.
Pelkas'la İrfan Can mı dedik?
Berisha İrfan Can.
Mesut da galiba.
Mesut, Berisha İrfan Can öndeki üçlü.
Mesut, Berisha, tamam.
Beklediğimiz kadro.
Diyelim Mesut'la İrfan Can ve Berisha önde bir baskı yapacak Galatasaray'ın stoperlerine ve 10 metre çizgi.
Yapmazlar.
Ya şöyle söyleyeyim, orta saha çizgisinin 10 metre ötesinde bunu yapıyorlar. Yalnız orada problem şu. Onlar bunu yaparken arkadaki Sosa ve Mert Hakan bu baskıya riayet etmiyorlar.
Burada aralarında çok ciddi bir boşluk oluşuyor ve
Çok güzel teşhis etmişsin. Arkadaki üçlük basmıyor ki, ileri doğru çıkmıyor ki.
evet. Şimdi orada da Galatasaray'da az evvel hocamın belirttiği Halil Dervişoğlu top almaya çok fazla geliyor.
Sıkıntı orada.
Kerem Aktürkoğlu hakeza çizgide kalmıyor. Ben yüksek ihtimalle Fatih Hoca'nın Babel'den ziyade ben de Kerem'le başlayacağını düşünüyorum. Çünkü Kerem buraya gelecek, Halil buraya gelecek top almaya ve orada blok arasına çok fazla oyuncu sokabilir yarın Galatasaray.
Kerem'le zaten bak.
Ve Fenerbahçe için en büyük handikaplardan biri de Kim Min-jae'nin çok beğendiğim bir stoper ama santrforun ya da işte orada oynayan iç oyuncuların yaptığı sahte koşulara çok çabuk aldanıp onlarla beraber gelebiliyor. Geldiği anda da iki stoper arasında Fenerbahçe boşluk veriyor ya da stoperle bek arasında boşluk verebiliyor ve Halil gibi, Kerem gibi, Muhammed gibi savunma arkasına çok fazla kaçan oyuncu sayısı, kaçan oyuncu fazla Galatasaray'da. Bu da Fenerbahçe için çok düşünülmesi gereken bir detay maçta bence. Çünkü Kerem Aktürkoğlu diye bir oyuncu var. O kadar enteresan bir şey yapıyor ki bu çocuk. Çok fazla savunma arkası koşu yapıyor değil mi bu çocuk? Abi offside'da kalmıyor. Yani offside sayısı 0 bu oyuncunun.
Ve topu da çok iyi atıyorlar ama zamanında.
Yani o timingi o kadar iyi ayarlayan bir çocuk ki Kerem Aktürkoğlu, bu kadar savunma arkasına koşu yapacaksın Burak Yılmaz gibi ama tam tezat bir performans sergileyeceksin. Yani Galatasaray 10, 20 maç mı oynamış atıyorum. Bunun işte 15'inde Kerem Aktürkoğlu oynamış. 15 maçta insan bir kere yanlışlıkla offside'da kalmaz mı?